Evet, ilk sorumuz 6 ile 12'nin EBOB'u kaçtır? Asal çarpan algoritmasıyla şunu yapabiliyorum. İki tarafı da 6'ya böldüm. Bu 1 oldu, bu 2 oldu. Yuvarlak için aldım. 2'ye böldüm, bu 1 oldu. EBOB yuvarlak içindekidir. Ekok da ikisinin çarpımıdır. EBOB'u 6 olarak buldum. Ya burada böleceğim şeyin illaki asal sayı olması gerekmiyor. Ona vurgu yapmak istedim. İkinci sorumuz tamamen şunu test ediyor. Eğer iki sayı aralarında asalsa, 8 ile 9 aralarında asal mı? Evet. O zaman EBOB'ları 1'dir. Şöyle hesaplayabilirdim asal çarpan algoritmasıyla. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Burada hiç yuvarlak için alınmış bir sayı yok. O zaman EBOB 1'dir. Ekok nedir? Şu sayıların çarpımıdır. Ya 9 kere 8 72'dir. Üçüncü sorumuz. Eğer iki sayı eşitse EBOB'ları kendisidir. Ya, çarpan algoritmasıyla şöyle hesaplayabilirim. İkisini de 15'e böldüm. 1 1 bölündüğü için EBOB budur dedim. Ekokları da aynısıdır, 15'tir. Dördüncü sorumuz 6, 12, 18'in EBOB'unu bulmak istiyorum. Her tarafı 6'ya böldüm. 1, 2, 3. Üçünün birden bölündüğü bir sayı varsa buradaki asal sayı kuralını ihlal edebilirim. 2'ye böldüm bu 1, 3'e böldüm bu 1. EBOB dediğim şey 6'dır. Ekok dediğim şey de 6 çarpı 6 36'dır. EBOB soruluyor. Cevabımız C seçeneği oldu. Beşinci sorumuz 6 ile 18'in ekoku kaçtır? Eğer iki sayıdan biri diğerinin çarpanıysa 6 18'in bir çarpanı mı? Evet. O zaman ekok bu iki sayıdan büyük olanıdır. Asal çarpan algoritmasıyla şöyle uzun uzun da yapabilirdiniz. 6'ya böldüm bu 1, bu 3, yuvarlak içine aldım. 3'e böldüm bu 1. Ekok şu ikisinin çarpımıdır. 6 çarpı 3. EBOB nedir? 6'dır diyebilirdim. 6. sorumuz. Eğer iki sayı aralarında asalsa 5 ile 6 aralarında asal mı? Evet. Ekokları bu ikisinin çarpımına eşittir. Cevap direktman 5 çarpı 6 30'dur diyebilirim. Asal çarpan algoritmasıyla yapma işini size bırakıyorum. 7. sorumuz. İki sayı eşitse ekokları o sayının kendisidir. EBOB'ları için de aynısını söylerim. Yani 40 ile 40'ın ekoku 40 olduğu gibi EBOB'u da 40'tır. 8. sorumuz. Şimdi 12, 18, 36'nın ekokunu bulmamız istenilmiş. Her tarafı 6'ya bölersem bölünüyor. Yuvarlak için aldım. Bu 2 oldu, bu 3 oldu, bu 6 oldu. Her tarafı 2'ye böldüm. Bu 1 oldu, bu 3 oldu. 3'ü birden bölünmediği için yuvarlak içine almadım. 3'e böldüm. Bu 1 oldu, bu 1 oldu. Ekok şu sayıların çarpımıdır. Ne oldu? 6 kere 6, 36 oldu. Evet. EBOB ekok hesaplaması kolay. Şimdi Sayı şu formatta verildiği zaman nasıl buluyorduk EBOB'u? Tabanlar aynı olanlara bakıyorum. Üstü küçük olan 10, küçük olanı alıyorum. 2 üzeri 10 çarpı 21 ile 24'ten küçük olanı da 21, 3 üzeri 21'i alıyorum. Seçeneklere baktığımda cevabın A olduğunu gördüm. Evet, burada şu ikisinden hangisini alacağım? Küçük olan bunu alacağım. 3 üzeri 10 ile 20'den küçük olanı bunu alacağım. Yazalım onları. 2 üzeri 10 var. 3 üzeri 10 var. Şimdi 5 üzeri 5 yukarıda var da aşağıda 5 çarpanı yok. Onu hiç almıyorum. 7 üzeri 7 için de üst tarafta 7 çarpanı olmadığı için onu hiç almıyorum. Aslında burada 7 üzeri 0 var. Burada da 5 üzeri 0 var. Böyle de düşünebiliriz. EBOB şu ikisinin çarpımıdır. İstersen bunu da üslü ifade özellikleri kullanarak 6 üzeri 10 diye de yazabilirim. Ama seçeneklerde 2 üzeri 10 çarpı 3 üzeri 10 olarak görüyorum. Cevap A. 11. sorumuz. M ve N aralarında asal doğal sayılardır. EBOB A virgül B kaçtır diye sorulmuş. Aralarında iki rastgele iki doğal sayı istersem yazabilirim. Eğer M ile N aralarında asalsa EBOB direktman burada gördüğüm sayıdır, 6'dır. Ya usta bir çözüm böyle. Ya da istersen birine 5 birine 7 derim. Aralarında asal rastgele iki sayı seçtim. Bu ikisinin EBOB'unun yine 6 olduğunu görürüm. 12. sorumuz. 12'de bir yazım hatamız var. Burada A, B'yi büyük harfle yazdıysak şurada da büyük harfle olmalı. Tabii siz basılı kitapta bunu doğrusunu göreceksiniz. Ekok sorulmuş. Taban aynı olanın üstlerinden büyük olanı alıyorum. 18 büyük olduğu için üsttekini aldım. 3'lerden de alttaki 40 büyük olduğu için 40'ı aldım. Ekok şu ikisinin çarpımıdır. Seçeneklere bakıyorum. Evet, B seçeneğinde yakaladık cevabı. 13, 15'i A ve B için asal çarpan algoritmasına göre cevaplayınız. EBOB A virgül B kaçtır diye sorulmuş. Yuvarlak içindekilerin çarpımı. Yani ne o? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. Ekok sorulmuş. O ne? Hepsinin çarpımı. 2 kere 2 kere 2 8 kere 9 72 oldu. Cevap E. 15 ne diyor? A artı B toplamı kaçtır? A'yı B'yi bul denilmiş. Şimdi A, B şöyle yapalım. A ne olmuş? A'nın içinde bir iki çarpanı var. Bir iki çarpanı var. Sürekli değişmiş. 2 çarpanı var. 3 çarpanı var. 3 çarpanı var. A sürekli değişime maruz kalmış. O zaman A dediğim sayı 2, 2, 2, 3, 3 bunların çarpımıdır. Bu da 9 kere 8 72'dir. B'ye bakalım. B bir değişime uğramış. Onu başka bir renkte yapayım. 2'de değişime uğramış. 2'de değişime uğramış. Şu anda buradayız. F 2'ye bölünmemiş. Kaça bölünmüş? 3'e bölünmüş. 3'te değişime uğramış.
Ya 1, 2, 3 tane çarpan var. Yani onlar ne? 2, 2, 3. Ya harf sayısına göre bakıyorum. Burada kaç harf var? A'dan sonra kaç değişim var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane değişim var. 5 çarpan yazdım. B'den sonra kaç değişim var? Bir değişmiş 1. Bir daha değişmiş 2. Bir daha değişmiş 3. 3 değişim var. 3 diyorum. B kaç olacak? 4 kere 3 12. İstenen neydi? A artı B toplamıydı. Bu ikisini toplamamız istenmiş. 72 12 daha 84'tür. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, son sorumuza geldik. A ve B aralarında asal iki doğal sayıdır. Aralarında asalsa şurada sadeleştirme yaparsam eğer 6'yı da sadeleştiririm. 3 bölü 4'ü elde ederim. Şimdi 3 bölü 4 sadeleşiyor mu? Hayır. İşte iki sayı aralarında asal olduğu zaman bir de doğal sayıymış bunlar. Sadeleşemeyecek hale getiriyoruz. Getirdik. O zaman A 3'tür, B de 4'tür diyebilirim. A sorulmuş. Cevabımız A seçeneği.